Sevgili arkadaşlar, bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Dolayısıyla getirilemeyen, uygun düşmeyen seçeneği arayacağız. Döneminin en başarılı yazar ve ressamlarından Abidin Dino, her çalışmasında yeniden doğduğunu söylemekten ve seksen yıllık yaşamında ilerlediği her adımda kendinden önce yapılanlardan yararlandığını söylemekten çekinmemiştir. Birçok ödül aldıktan sonra yaptığı konuşmalarında yaşamının örnek aldığı ve etkilendiği insanların birleşimi olduğunu söyler. Bunu söylerken yaratıcılığından bir şey kaybetmemiştir. Geçmişten etkilenmeyi bir itiraf değil, iddia olarak ortaya koyar. Bunu da büyük bir yüreklilikle söyler. Arkadaşlar anladığımız nedir? Abidin Dino geçmişten beslediği, beslendiğini ve bu şekilde ilerlediğini söyler ve bunu yaparken de yaratıcılığından hiçbir şey kaybetmemiştir. Vurgusu dikkat çekici bizim için. Hangisi getirilemez? Takdir ettiği şeyleri benimsemek ve örnek almaktan daha doğal bir şey olmayacağını düşünür. Arkadaşlar takdir ettiği şeyleri benimsemek ve örnek almaktan daha doğal bir şey olmadığını, benimsemekten ve örnek almaktan değil, beslenmekten bahsediyoruz. Beslenip yaratıcılığını da işin içine katarak yeni bir şeyler ortaya koymaktan bahsediyoruz. Dolayısıyla pek devam edebilir diyebileceğimiz bir seçenek değil A seçeneği. Öykünmekten korkanların hazmetmekten de korktuklarını söyler. Hayır arkadaşlar. Gözün ve kulağın bir yerlerden ısırıyor duygusu yatıyorsa taklitten öte gidilemeyeceğinin kanısındadır. Gözün ve kulağın bir yerlerden ısırıyor duygusu yatıyorsa taklitten öteye gidilemeyeceği kanısındadır. Bunu söyleyip pek, pek mümkün değil gibi duruyor dikkat ederseniz. Çünkü e, etkilenmekten e, çekinmiyor ya da onlardan beslenmekten çekinmiyor ama yaratıcılığı da işin içine koyuyor. Dolayısıyla işte gözü ve kulağı bir yerlerden ısırıyor duygusu varsa bir şeyde taklitten öteye gidilemeyeceğini düşünmek pek de Abidin Dino'ya uygun bir e, düşünce tarzı değil. O yüzden muhtemel cevabımızdır diyoruz. Kullanılmış malzemenin süzgeçten geçirilip tekrar kullanılmasını yaygın bir şey olarak yorumlar. Yani benzer konuları, benzer malzemeleri, benzer düşünceleri tekrar işe koşmakta bir sakınca görmez. Evet. Orijinal olacağım diye ortak konulardan yararlanmayı seçmenin ya da güzele güzel dememenin ego sorunu olduğunu düşünür. Evet, orijinal olacağım diye benzer konulardan yararlanmamak veya güzele güzel dememek, sırf farklı olmaya çalışmak e, ego sorunu olduğunu düşünür. Bu da Abidin Dino'ya uygun bir davranış. Ama ne demiştik? Gözün ve kulağın bir yerden ısırıyor duygusu yatıyorsa taklitten öteye gidilemeyeceğinin kanısındadır ya da gidilemeyeceğini düşünür e, ifadesi Abidin Dino'ya uygun ve bu metnimizin genelinde onda vurgulanan düşünceye uygun değildir. Dolayısıyla cevabımız Devam ettirilemez seçeneği olarak Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, düşüncenin akışına göre bu parçanın başına aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Parçanın başına getirmeye uygun olmayan seçeneği istiyor bizden. Okuyalım parçamızı. Her çocuğun kendine göre farklı bir karakteri vardır. Hatta bu karakter yapısı dönemine göre bile değişiklik gösterir. Davranışlar ayrıca karaktere göre şekillenen durumlardır. Sonrasında her durum ve her ve tarz kişinin elinde olmayan içinde yaşadığı çevrenin, aldığı kültürün, büyüdüğü ailenin bileşkeleriyle şekillenen kişiselleşmiş bir hal alır. Yani birçok bileşenin eşlik ettiği, doğumla kişiye verilen ve zamanla içi doldurulan bir aidiyettir, dedi bize. Hemen bakalım arkadaşlar. Karakterden bahsetti. Karakterin açık ve net bir tanımı yoktur. Her çocuğun kendine göre farklı bir karakteri vardır. Hatta bu karakter yapısı dönemine göre bile değişiklik gösterir. Uygun olabilir, getirilebilir. Her çocuk tek ve biriciktir. Kesinlikle farklı bir karakteri olabilir hepsinin demişti. Dolayısıyla hepsinin karakteri birbirinden farklı olabilir. Eşi benzeri olmayan tek canlı insandır. Her çocuğun kendine göre karakteri vardır. İşte değişiklik gösterir, davranışlar karaktere göre şekillenen durumlardır. İşte aile faktörü, kültür faktörü kabul. Değişimin en somut örneği çocuklardır. Arkadaşlar, değişimin en somut örneği çocuklardır demesinin bir sebebini şuraya bağlayabiliriz. Yetiştiği çevre, aile faktörü, dolayısıyla bunlarla beraber şekillenir ve oluşur, ortaya çıkar aslında. Dolayısıyla değişimi sembolize edebilir. Yani tereddütlü ama yine de kabul edilebilir görünüyor. Dünya üzerinde ulaşamadığımız ama var olduğunu bildiğimiz ruh eşlerimiz mevcuttur. Arkadaşlar, yani seçenekleri düşündüğümüzde karakter vurgusu, işte çevresel oluşum, ailesel faktörler, bunların hepsi dikkat çektiğinde ne üzerine konuştuğumuzu az çok düşündük. Ama dünya üzerinde ulaşamadığımız ama var olduğuna inan, var olduğunu bildiğimiz ruh, ruh eşlerimiz mevcuttur ifadesi bu cümlenin başına getirilebilecek bir ifade gibi görünmüyor. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz rahatlıkla. Selam arkadaşlar. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Okuyalım metnimizi. Dikkat ederseniz çünkü ile başlayan bir parça arıyoruz, bir cümle arıyoruz ve metnimizin tam ortasında yer alıyor. Hiç araba sürmemiş birine ilk kez araba kullandığında zevk alıp almadığı sorulur.
Bu işten zevk almadığını, karnına kramplar girdiğini söyler. Çünkü demiş, bu ifadenin açıklamasını isteyecek bizden, gerekçesini isteyecek. Ne zaman araba sürme işine hakim olur, o zaman araba sürmenin kendisine zevk verip vermediğini söyleyebilir. Yani henüz hakim olmadığımız bir işte e, zevk alıp almadığımızı da söylememiz pek mümkün değil gibi bir ifade arayacağız. Tabii ki bu ifadeden buna benzer bir ifadeyi dört tane arayacağız. Çünkü getirilemezi arıyoruz. Çünkü denemeler ön yargı evresini geçmeden kesin sonuçlar vermez. Gayet getirilebilir. Çünkü ön yargı evresi henüz daha ilk kez araba kullanmaya başlayan, bu noktada bir sürü korkuları, kaygıları olan birinden bahsediyoruz. Ön yargıları bu çerçevede eşdeğer tutabiliriz ki karnına kramplar girdiğini söylemişti. Dolayısıyla A seçeneği getirilebilir gibi duruyor rahatlıkla. Ezbere yapılan şeyler unutulup gider. Ezbere yapılan şeyler unutulup gider. Çok oturmuyor gibi arkadaşlar. Yani evet, ezberciliğin ya da ezbere yapılan şeylerin zamanla unutulduğunu anlatıyor bize ama e, mevzumuzla çok ilgili görünmüyor. O yüzden soru işaretimizi koyduk. Çünkü bu beceriye sahip olmadığından zorlanır. Elbette ilk kez araba kullanan birisi zorlanacaktır. Zorlandığınız bir şeyden de zevk almanız pek mümkün değildir. İlk kez yapılan bir şeyi içselleştirmek zaman ister. Kesinlikle getirilebilir. İlk denemede neyden hoşlanıp hoşlanılmadığı anlaşılmaz. Bu da rahatlıkla aynı ifade, benzer ifade olduğu için eleyebiliriz. Ama ezbere yapılan şeyler unutulup gider cümlesi bu metnimizde çünküden sonra getirebileceğimiz bir cümle değil, bir ifade değil. Dolayısıyla cevabımız Bolu'dur diyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, bu parçanın başına düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Anlayalım metnimizin bütünlüğünü. Boşluğumuz başta. Bütün bir gün, bütün bir hafta bir şeyler bulabilmek umuduyla gezdiğim yerlerden gün sonunda ya da hafta biterken elim boş döndüğüm olmuştur. Kimi zaman da direkt filme koymasam da bir aktörün yüz ifadesinde kullanabileceği ya da söyleyebileceği bir sözü mahalle aralarından gezerken hafızama kazırım. Neyi, ne zaman, nerede ve nasıl kullanacağımı önceden belirleyemediğim halde gün gelir yerine oturur demiş. Arkadaşlar burada bir senarist veya bir yönetmen diyebileceğimiz bir kişinin sözlerini duyuyoruz. Ve ne yapıyor? E, mahalle aralarını geziyor, insanların arasına karışıyor, insanları izliyor, gözlem yapıyor.
En doğru tabirle ve bu gözlemleri bir şekilde filminde kullanmaya çalışıyor. Bakın ne dedi? Bütün bir gün, bütün bir hafta bir şeyler bulabilmek umuduyla gezdiğim yerlerden gün sonunda ya da hafta biterken elim boş döndüğüm de olmuştur. Ama diyor, kimi zaman direkt filme koyamasam da bir aktörün yüz ifadesinde kullanabileceği veya söyleyebileceği bir sözü mahalle aralarından gezerken hafızama kazırım diyerek bunu e, amaçladığını, bu amaçla gözlemler yaptığını dile getiriyor. Böyle bir ifadenin başına hangisi gelemez? Her zaman film çekmek istemişimdir. Arkadaşlar, her zaman film çekmek istemişimdir e, hissi vermedi hatırlarsanız. Bize biz ne dedik en başta? Senarist veya bir yönetmenin sözlerine benziyor dedik. Yani hali hazırda film çekmeye devam eden, yani bu mesleği icra eden birinin sözleriymiş gibi. Ama günün birinde bir film çekmek istiyorum, her zaman film çekmek istemişimdir, bu yüzden de gözlem yapıyorum diyen birine benzetemedim ben. O yüzden A'ya bir nokta koyacağım. Diğerlerine bakalım. Filmlerim için çok yorulduğum söylenir. Arkadaşlar, bütün bir gün, bütün bir hafta umut, işte bir şeyler bulmak umuduyla geziyor muymuş, gözlem yapıyor muymuş? E, filmlerim için çok yorulduğum söylenirle başlayabilir. Mahalle gezilerimden eninde sonunda kazançlı çıkarım. Dedi ya, bazen hiçbir şey bulamam ama bazen bir yüz ifadesi bile e, benim için bir kazanç olabilir. Böyle de başlayabilir. Bıkmadan gezmek işimin bir parçasıdır. Gezmekteki amacı da gözlem olduğuna göre e, bunu diğer cümlelerle çok rahat bağlayabiliyorum. B seçeneği de olabilir. Gezerken gördüklerim beni besler. Evet, filmlerinde kullanmak, aktörlerin bakışlarında bile kullanabilmek adına bir söz, bir bakış arayan bir kişi olarak gezerken gördüklerim beni besler diyerek cümleye başlayabilir. Ama az önce de söylediğimiz gibi her zaman film çekmek istemişimdir cümlesi bu metnin başına pek uymuyor. Dolayısıyla cevabımız Adana seçeneği oluyor arkadaşlar.